Bakın bu caddeyi bilenler biliyor. Bu Adana'nın eski taş binası. Bu sonraki binası, öbürü yeni binası. Bakın buraya bakın, buraya bakın. Bu caddeden gerçek vatansever, böyle gerçek Müslüman, gerçek vatansever biri şu caddeden girdi, girdi, şuraya bir baktı. Hemen valiyse hemen durdur lan bu arabayı der. Bu ne zamandan beri burada dedi. İlk defa görüyor adamcağız. Efendim iki buçuk sene oldu herhalde, iki iki buçuk sene. Bu ney biliyor musunuz? Ney? Alarm vermiş bu adam. Bu ülke ve bütün dünya büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye alarm vermiş. Aynı anda ordunun ayaklanması lazım. Cumhurbaşkanı da boku yedi, milletvekilleri de yedi, valiler de, kaymakam da, emniyeti de, savcısı da, şeyhi de, hocası da hepiniz boku yediniz oğlum. Hepimiz boku yedik. Kıyamet alametlerinin bütünü zuhur edecek. Bu adam paylaşımlarda ne diyor? Dünyama. Efendim diyor ki ne? Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç çekirdeğin ters dönmesi bütün kıyamet alametlerini getirecek. Tamam, bu bilimsel olarak dünya bunu çözsün, bu ülke üstüne taş üstüne taş bırakmaz. Öbür kelimesi ne en fazla söylediği? Şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. İkisi de doğru. Teyit edecek, diyecek geriye dönük bütün peygamberlerin üzerine kavimlerini helak eden azap geliyor. Hepimiz boku yedik. Cumhurbaşkanına varıncaya kadar. Siz ne halt yediniz oğlum? Hiç kimsenin makamına bakmaz. Çünkü kendisi de gidecek. Sevdikleri de gidecek. Tek ülke değil, dünya. Ya efendim şu, bırakın lan. Bu adama lan denilen kişiler dahi idam edilmesi gerekecek yarın. Delilleri bir bakacak, bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etmiş. doksan üçte inançlı vatanseverlerin avına çıkmışlar. Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye uyarmasına rağmen bu savaş bitmemiş değil mi? Geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap geliyor. Ne makam ne mevki, hiçbir şey bizi kurtarmıyor. Boku yedik diyecek.